bir türlü geçemedim. Çok zormuş. Ee, kolayı bitirdim. Ortayı bitirdim. Sonra geçtim. Ee, zordan sonra imkansız var. Zoru geçemedim ki Allah imkansıza geçeyim. Efendim kardeşim. Benim odamda bir tane gösteri var. Bale gösterisi. Balerini de çağıralım. Bize cimnastik öğretsin. Ee, kardeşim annem kızar ama Tuntuk'sa onu çağırdık. Öbür arkadaşlarımızı da çağırdık. Annem o sefer bizi yakalarsa çok kötü yapabilir. Bir şey olmaz abla. Bale yapalım. Ondan disli yaparız. Ee, i̇yi tamam tamamlarız. Tamam. Arayalım. Hadi ara. Aradım. Deli var mı? Bir dakika. Meşgul çalıyor. Hh. Balerin Kapıcığı, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? İyiyim ben de Balerin Kapıcığı. İşte senden bir tane ricam olacak da. Neymiş söyle bakalım? Ee, kardeşimin bir tane gösterisi varmış da bale gösterisi. Onun için bize gelip bale yapmayı öğretir misin? Tabii ki de kızlar, hemen geliyorum. Tamamdır, bay bay. Bay bay. Kardeşim balerina kapıcına geliyormuş. O sana çok güzel bale öğretir bence. Bence de abla. Her an kapı çalabilir. Ama annem ben gizle. Hiç ağzından çıkarma. Ağzından çıkmasın tamam mı? Abla. Efendim. Ben size tun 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 sabır gibi onun da seyirinde düşleri vardır. O da ışınlanma delir. Tek bilmiyorum. Çünkü çok da gelmedi bizim evimizde. Evet. Kimle konuşuyor bu kızlar ya? Bahar ve kimle konuşuyorsunuz? <laughs> Balerina Kapuçuna falan mı dediniz? Ben mi yanlış duydum? Allah, hani o, o ne isim? Nasıl bir isim o? Nasıl bir isim mi? Daha önce sanki hani, çağırmadınız yani. Ne? Beni mi kandırmaya Allah, çalışıyorsunuz? Ben şu an oyun oynuyordum. Tabletin şairi bitti. daha hmm. Ama sanki biriyle anne, konuştunuz gibi geldi ya anne, bana ya. ya. Hayır sadece hani sen şey oyunu oynuyordum ya ben. Hmm, sen oyun... Birisiyle yayınlanmıştı ne ya, konuşmamışım. Evet. Ya. O kişiyle konuşuyordum arkadaşım. İyi ya bak benden giz hiç bir şey yapmıyorsunuz tamam mı? Benden gizli ne yaptık ki? Tamam anne, iyi efendim kızım. O sesleri duydun ya. Evet. Biz ablanla oyunu oynuyorduk. <laughs> Ablam balelerine tabutcunu oluyordu ben. Allah'ım rolleri mi değiştirdiniz gene? Evet. İyi e, tamam bana bakın ben şimdi yukarı çıkıyorum biraz işlerimi yapacağım. Size sakın benden gizli bir şeyler yapmıyorsunuz anlaşıldı mı? Tamam anlaştık. Tamam hadi ben gidiyorum. Bay bay. Oh, sonunda anneme atlattık. Kardeşim sen niye ben bir an şey diyorum sen bir an şunu şunu diyorsun. Anlamadım ki annemi kafası karışmış olabilir ya. Gerçekten de. Neredeyse annem balerina kapıçınayı çağırdığımızı anlayacak mı? <laughs> balerina kapıçına gelmiş hemen yanına gidelim. Evet. Balerina kapıçına sana bir şey demek istiyorum ama sakın beni yanlış anlama. Ne diyeceksin söyle bakalım Bahar'cığım. Sen sanki birazcık küçülmüş müsün? Süt içmeyi bıraktın sanki. Hayır, tabii ki de birazdan kocaman olacağım, göreceksiniz siz. Benim hiç bu kadar büyük olduğumu daha önce görmemiştiniz çünkü. Ben kahve içiyorsun Hayır, kahveyi içiyorum ama sütlü içiyorum. Benim adım Capicino ballerin olduğu için sütlü Capicino içiyorum ben. Ay, iyice küçüldüm ya. Sütü çok azalttım bu aralar. Ay en iyisi birazcık süt içeyim de kocaman olayım sizin kadar değil mi? Hadi bakalım kızlar artık bale yapma zamanı Banu Halicim bak beni iyice izle nasıl hareket ediyorsam sen de öyle hareket et. Bu arada elbiselerinize bayıldım. Çok teşekkür ederim senin de kafan çok güzel her yerin daha da güzel senin. Ay işte sizi bu yüzden seviyorum Hayır, ya. Ben de, de sana bir şey diyebilir miyim? Söyle bakalım Banu Halicim. Galiba sen Kafandaki şeyi boşaltıyorsun, boşaltıyorsun sütü uyuyorsun, içiyorsun. Evet, bakın şimdi o sütü içtikçe ben nasıl büyüyorum. Bakın, bakın, bakın nasıl büyüdüm. Gördünüz mü? Oo. İşte bu kadar büyüdüm. Bakın, süt içmeyince de ne oluyor biliyor musunuz? Bakın, bakın, bakın bakın minicik oldum. <laughs> Gördünüz mü? Eğer siz de süt içmezseniz, annenizin verdiği sağlıklı şeyleri yemezseniz siz de küçücük kalabilirsiniz. Böyle de, de, de. Ali hani sen çok küçüldün ya şu an. Evet. Güzel. İşte, dikkat et de ayağımı da sana basmayın. Hayır sakın öyle bir şey yapmayın o oh, sütü içtim şimdi yine koca bal <laughs> oluyorum. Bakın sizden bile büyük oldum. Çekilin bakayım kenara. Sizi ezmeyeyim. Aa Banalya çok korktu. Tamam yine tekrar küçülüyorum. Bak Banalyacığım çok küçüldüm. Hadi bakalım ya Dans etme zamanı. Hadi. <laughs> Hayır sakın basma. O kadar küçük değilim bana anneciğim. Senle aynı boyuttayım ama istersem kocaman olabilirim. ol ol ol. Tamam. O zaman büyüyorum. Hazır mısınız? İşte kocaman oldum. Gördünüz mü? Tamam. Tekrar küçüldüm. Tamam. Hadi. Şimdi dansımızı edelim. Sonra ben tekrardan gitmeden önce kocaman olacağım. Bu arada fazla ses yapmayın. Biliyorum ki anneniz benim buraya gelmemi istemiyor. O yüzden sessiz sessiz oynayın. Hadi bakalım dans edin. Hadi kızlar. En güzel dansı kime diyecek acaba? Öğretiyor mu işte bak. Böyle yapacaksın ayaklarını bak. İşte tam da benim gibi yapacaksın Banu Ali'cim. Hadi. Bahar'la Banu Ali ne yaptı acaba? Bir dans etme sesi falan geliyor sanki. Gideyim de bakayım şunlara. Ama ben iyice büyüdüm. Kızlar baksanıza sütü çok içtiğim için. O zaman buradan ışınlanıyorum. Sonunda balerine kapıcına gitti. Yoksa annem hemen gelip anlayacaktı balerina kapıcına çağırdığımızı. Evet abla. Allah Allah ya. Nereden geliyor bu sesler? Siz ne yapıyorsunuz burada? Gösterim vardı da gösterimi yapıyordum. Senin ne gösterim vardı okulda? Bale. Bale, Bale vardı. Ve ben az önce sanki balerina Kapuçino'nun buraya geldiğini falan Nerede duydum. Anne, saçmalama. Yoksa balerina Kapuçino'yu buraya mı çağırdınız benden gizli? Anne, evet çağırdık evet, Nerede ben. söyleyin bakayım arayıp bulacağım onu. Nerede o? Anne, balerina Kapuçino nereye gitti? Anne, yalan yapıyoruz ya. Tabii de. Beni kandırmıyorsunuz o zaman değil mi? Herhalde ya. İnanmıyorum. Size yine de ha. bir bakacağım şuralara. <laughs> Saklanmış olabilir mi o balerina Kapuçino? Zaten süt içmeyince minicik oluyordu. Minicik olduysa bulamam. Yani neredeyse şunun içine girmiş bile olabilir. Dur şunun içine bir bakayım. Şunun içine mi girdi yoksa? Oba Açın bakayım şunu. O Açın. kadar küçük değil. Anneciğim süt içmeyince minicik kalıyor ya. Anne o böyle yokmuş. kalıyor sadece. O olsun onun içine de girebilir ben o de saklanır. Ben de dalga geçmeyin. E siz nasıl gösteri yapacaksınız? Hazırlandınız mı? Bana da bir gösterin bakalım. Sana yapalım mı? Yapın bakalım. Hayır öyle değil abla. Sen yanlış bulmuşsun. Ne? İyi de nasıl bale bu? Bale böyle mi olur ya? Benim bildiğim Hayır, bale daha farklı. Değil. Nasıl yani. Banu Ali başka göstereyim mi hazırlanıyor? Benim kandırıyorsunuz. Böyle. böyle. Böyle mi başlıyor? Ya bir de bir şey söyleyeceğim size. Bazı arkadaşlarımız vardı bize yorumlarda yazmıştı. Onların isimlerini söyleyelim mi? Evet. Kim de onlar? Hemen okuyalım. Herkes birer tane isim okusun tamam mı? Anne bağlı da bir tane arkadaşı varmış. Sayda bakalım. Alparslan Evet, Banu Ali'nin sınıfında Alparslan bizi izliyormuş. Ona buradan sevgiler yolluyoruz. Söyle bakalım abicim senin de bir arkadaşın evet, vardı. Ebrar. Evet beraber oyun oynamıştınız. Buradan Ebrar'a da selamlar söylüyoruz. Şimdi diğer arkadaşlarımızın isimlerini okuyacağız. Eylül ve Ayşe Instagram'dan yazmıştı evet. bu kardeşler. Bizi çok seviyormuş. Onlara buradan öpücükler, selamlar yolluyoruz. Amine, Duru yazmış bize. O da bizim videolarımızı çok seviyormuş. Biz de seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. Sümeyye ve Ali iki kardeş bunlar. Onlara da buradan selamlar yolluyoruz. Lale Elisa, Tuana ve Nehir, bütün arkadaşlarımız hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Arkadaşlar, Aynen. görüşmek üzere efendim. Evet nehir ama o nehir başka nehir anneciğim. O o sizin arkadaşınız olan nehir. Gerçi bu da arkadaşınız olan nehir ama bunu daha önce görmediniz herhalde. Çünkü yorum yazmış. Evet. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Evet. İyi ki varsınız. Görüşmek evet. üzere. Bahar, ya ben şimdi çıkış işlemlerini halledeceğim. Herhalde bu havadan sonra çıkacağız artık. Buradan bir yere kaybolmuyorsunuz. Tamam mı? Babanız da yok burada. Duydunuz mu beni? Tamam mı Sakın bir yere kaybolmayın. Ben şimdi geleceğim anneciğim. Ay diye ya? Bu işlemleri nereden ben bitirecektim? Ay burası neresi ya? Ne kadar karışık bir hastane burası da. Ha şu taraf mıydı? Bakayım. İyi burada da kimse yok. Ay ben yanlış geldim herhalde ya. Ay. Nerede ben yaptım? Ee, Bahar'la Banal'e nerede? Ee, i̇yi de burada olmaları lazımdı. Allah Allah dışarı falan mı çıktılar ben bakayım. Bahar, Banal ya. Allah'ım yarabbim kesin dışarı çıktı bu kızlar. Ee, nerede bu kızlar ya nasıl bulacağım Şimdi kim bilir nereye gittiler Allah'ım yarabbim kapı da kapandı Bahar Banalya neredesiniz ya Tekrar içeri gireyim ben Acaba başka bir yerde olur. Başka seyredeler mi ee, Burada mavi hediyeler var ya of, Diğer kırmızı tarafta da yoklardı Burada kimse de yok Kime soracağım ben şimdi ya Nerede bu çocuklar Şuradan mı çıktılar yoksa bir de şu tarafa bakayım Bahar Banalya Ay burada da kimse yok ya. Allah'ım yarabbim bu taraflarda mı acaba? Bahar Banal ya. Allah'ım yarabbim burada çıkış yok herhalde. Ya nerede bunlar ya? Hastanede kaybettim çocukları. Bahar Banal ya. Uf, neredesiniz çocuklar? Bir de bu tarafta bir çıkış var ya. Allah'ım buralarda mı yoksa? Hiçbir yerde gözükmüyorlar. Gökhan da yok. Gökhan'a ne diyeceğim ben şimdi ya? Şurada. Buraya girmiş olamazlar herhalde. Burası kilitli gibi. Bahar, Banal ya. Kızım neredesiniz? Bu taraflar personel geçiş yasak diyor. Nerede acaba bunlar ya? Allah'ım ya Rabbim nerede bulacağım ben şimdi bunları? Bahar, Banal ya. Gökhan neredesin? Buradayız. Ya çocukları sen mi aldın çıkarttın? Sabahtan ee? beri çocukları arıyorum ya. E ben oradaydım, çıkış işlemlerini hallettim. Tamam iyiler ben çıkardım bunları. İyi misiniz birazcık? Kanatım çıktı. Sabahtan beri sizi arıyorum ya. Hiç olmaz ya. Niye bizi? Bahar, anneciğim ben size ben siz çıkmayın demedim mi? Orada sizi arıyorum. Biz babamla geldik. E babanla geldiniz. Babanıza niye demediniz? Annemiz bizi bekledi. Bekleyin dedi diye. İyi e, tamam neyse hadi bir daha doktora görüneceğiz şimdi doktora geçelim. Baksın bakalım belki bir daha serum falan yazacak Bahar'a. Bahar, anneciğim iğne vurulacak biz sana. O ne ya? mı? iğne ya? Serum değil anneciğim. Serum vermediler. İğne verdiler sadece. iğne yapılacak. Ağlamak yok. İğne de kuru. İğne de serin ya. Ama hava verdiler bir de iğne verdiler. Şimdi iğne yapılacak sana. Ama iğne geçirecek herhalde. Evet Banu Ali'ye bir şey vermediler. Banu Ali sen yırttın bugün yine. İğneni vurulacağız. Sonra sen bir şeyler yiyeceksin. Eğer kusmazsan eve gideceğiz. iğne vurulmadık mı? Hayır orada kan aldılar. Kanına baktılar. Şimdi iğne vurulacağız. Tamam mı? Yok. Yok. Anneciğim hemşire odası neredeyse orada vurulacakmışız. Nerede bu hemşire odası? Hadi bulalım. Gelin. Bahar lütfen çok ağlama tamam acıyacak birazcık ama olsun tamam mı? Ama yapacak bir şeyimiz yok. Banal ya. Sen içeri girme tamam mı ablanı iğne vurulurken? Sen dışarıda bekle biz vurdurup gelelim hemen. Ay, i̇şte. ya, anne i̇şte. ne Ama ne yapalım anneciğim çok hastaymışsın demek ki. Anneciğim bu kadar ağlamaya değer mi? Tamam yaptık bitti iğneyi. Hadi gidelim mi? Çok mu acıyor? Gel. Tamam gel. İndirin mi aşağı? Gel tamam gel tamam. Yürüyebilir misin? Yürüyebilecek misin? Tamam gel. Gel kızım iyileşecek birazdan benim. Gel anneciğim hadi. Okay. Çok mu yaktı anneciğim ya? Tamam şimdi şey yapalım mı? Sen şey istiyordun ya hani böyle biz para atıyorduk oradan abur cubur düşüyordu. Oraya gidelim mi? Oradan abur cubur alalım mı? Tamam onlardan alınca geçer belki. Ama şimdi yemek yemek yok tamam Bir saat bir şey yemeyecekmişiz anlaştık mı? Bahar anneciğim yine buraya geldik ama bunlar genelde bozuk oluyor bak. Hadi bakalım dur nereden atılıyormuş kağıt para? Şuradan herhalde buradan. Bunu atacağız ama bozuk para girişi var mı? Anneciğim ama bozuk para girişi yokmuş ki. Ama 5 liraya bir şey yok ki bak bakayım 5 liraya hiçbir şey var mı? Pahalı bunlar. Acaba nakit para getirmedim ki yanımda. Kart geçerli mi acaba? Aa kart da geçermiş kart mı alsam? Hmm. Ama kart da babanda kaldı. Anneciğim ya. Neyse hadi çıkalım o zaman. Babandan para isteyelim. Anneciğim kart baban da tamam dışarı çıkalım o zaman. Çantamı alayım babanızdan. Tekrar gelelim o zaman alalım olur mu? Hadi gelin.